Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün Atlas oynuyorum. Atlas bu sezon bence bayağı güçlü, rakip piklere göre uygun olabiliyor. Özellikle önde duran çarlar falan olduğu zaman bayağı iş yapıyor bence. Bir de yanına güzel bir AP olduğu zaman Wombo kombosuyla beraber fight'ı çok rahat bir şekilde kazandırabiliyor size. Özellikle Javier mı Javier mı neyse ismi, o karakterle midde çok güçlü oluyor. Bayağı oynadık. Yani denedik ikiliyi. Bence çok güçlü. Rakiptekiler de o tip ya. Fena değiller. Adamlar 6 level şeyi var. Reisler be. Bakalım nasıl maç olacak. Toplama 5 girdik. Saat biraz geç. Şöyle bakayım rakibe. Şu ayakkabıyı tercih ediyorum biliyorsunuz. Güzel bir şekilde ikinci skill'i çok hızlı gidiyor. Ben tutarım bunu aslında. Ama burası kalabalık ama. Onu alıp çıkacağım. Fazla zorlamayacağım. Çok fazla hasar yiyebiliriz. Hatta ölebiliriz de. Çıkacağım buradan. Of, ne vurdu be. Yuzong çok fazla vurdu bize. Flash'ımı harcamak istemedim ya. 3 kişi pusmuşlar buff'a vallahi elemanlar. Bakalım. Yardım edeyim bizim çocuğa. Buff'ları 2 kişi alıyorlar. Gitmeyeceğim oraya. Enerjisi dolmuştur, beni tekrar keser. Bakayım bir. Sırbotu almış Gusion. Güzel. Bottaki öldü. Feni orada. Şu an Cedar'ı koruyamam Feni'den. Hatta uzayan oyunda da kurtaramam. Atlas'la tutamam bunu. Mert korur ama ya, ultisiyle falan tutar onu. Ben botu iteceğim. Güzel. <clears throat> O da ölür. Güzel, safı da yok. Safı gelmeden önce de tekrar kesebilirsek.
Tuttuğumu tekler ya Sidar kombosuyla beraber. 5 saatte eleman. Tek attık vallahi çocuğa. Cedar'ın hasarı çok iyi ya. Şu yeni hero bayağı vuruyor arkadaşlar bu arada, güçlü ya. Natalia'yı karşıdan sandım lan bir an. W basıp üstüne gidiyorum ben de. İkinci skill'in dönmesi gerekiyor. Güzel kaçtık eleman. Feni beni keserdi bu arada ya. Hiç tank olmadığım için şu an. Flash'im yok. Saf attı. Güzel. Sürekli alacağım ya onun safını. Safını alırsam Barış onu keser tek başına. Hani safı var diye skill falan atmamazlık yapmayacağım. Bunu da keseriz aslında bizim. Savaş amblem full tank çıkmış, ölmez. Feni beni keser, dikkat etmem gerekiyor tekrardan. Çıkacağım oradan ben size. Oo, çok güzel tuttum çocuğu. Ultim dönüyor, ultim dönüyor. Oynayacağım oraya. Ultim var çünkü. Son anda ulti bastı ya Layla'ya. Güzel tutmuştuk. Güzel tutmuştuk da işte. Layla ulti basmasaydı bile ölmezdim muhtemelen. Ulti bastığı için bayağı hasar vurdu bana şeyle, ikinci skill'le. Bakayım bir şuraya. Almış mavisi. Top oynayabilirim bir tur aslında.
Lilia'nın safını alacağım ultiyle beraber. Biraz yaklaşsın bize. Siller'ın skill'i yok ama bekleyeceğim. Skill'ini attığı için
The ocean is not just our
saf attı. Senin farmı fena değil. 4 kill'i var.
rise, tides fall. This is the way.
Oo, tek attı ya Yuzong bana. Feni fena oynamıyor bu arada. Cana bakla bir canı kaldı.
Don't stick your nose where it doesn't belong.
Bizim tek fight'ımıza bakar ya. Bir toplasam 3 kişi tamam, fight'ı kazandık direkt.
Resting at the bottom of the sea.
Güzel. Öldü o. Kill'i alacağım. Bunu safını alabilirim aslında. Çok fazla hasar vurdum adama.
Time to change, but they are.
Flash'ımı atacağım yoksa ölürüm. Kesemezler beni ya, kurtulurum buradan. Aileye ulti yazalım. Verelim infomuzu.
I can't see through the ocean or your desire.
İki tane büyü direnci item aldıktan sonra şeyi çıkarım. Antik zırh kesemezler beni. Karşı çok fazla büyücü olduğu için büyü direnci çıkmam gerekiyor.
Regret fills the faces of all drowning men.
Aldı çocuğu ultiye. Keser onu tek başına. Dakika 8 oldu. Midi açsak bayağı hoş olur aslında. Yakalayacağım ben onu.
Tides rise.
Yakalayamadık. <clears throat> O çimende olduğundan emin olamadım. O yüzden ulti atmadım.
The ocean is not just our home.
Elzem yürüdü beyse. Trip atıyor bize ya reis.
Şu Layla'nın safını alalım biz tekrardan. Fen'den koruyamıyorum Caesar'ı. Atlas'la Fen'i tutmak biraz zor. Biraz değil, bayağı zor. Ama mavisi yok şu anda. Keseriz onu. Bakayım bizimkiler oynayacak mı onu? Flash'ım var. Tutarım tutmasına da şu an hasar vurabilecek kimse yok yanımda. Flash'ımı atayım, öleceğim. Gel bakayım Ezlem. Hop. Atalım base'imizi. En azından Athena'mızı da alalım. Daha önce şunu alayım, sonra Athena'yı alayım. Dreadnought zırhı iş yapar rakibe karşı. Feni'den falan korur bizi birazcık da olsa.
Don't stick your nose where it doesn't belong.
Layla yine ultisiyle kurtuldu bizden ya. Gusion'u tutabilseydim iyiydi aslında. Şimdi bakalım. Lord'u alıp Lord'la beraber bitiririz muhtemelen oyunu. Bu ne lan? Ne oldu az önce? Vermeyin lan sur. 3 saattir video çekmeye çalışıyorum zaten. Bir de sur veriyorlar. Of, ne vuruyor bu ya? Tek attılar. Bir de o kadar büyü direncim var ha. Ama güzel orayı kesti bizimkiler. Lord'u alsak iyi olur aslında.
Regret fills the faces of all drowning men.
Bir saniye.
The ocean is not just our home. It is who we are. Time to change the Northern Vale.
Attı ultisini.
The ocean is not just our home. It is who we are.
Güzel. Harika. Maç biter ya sanırım burada. Tutamazlar diye düşünüyorum. Güzel, GG. Şöyle hasarları göstereyim arkadaşlar. Videoyu kapatırım sonra. Kusura bakmayın, pek fazla bir şey olmadı maçta. Hani vallahi 2-3 saatte video çekmekle uğraşıyorum. Saat de bayağı geç oldu. Yayını kapattığımdan beri video çekmekle uğraşıyorum. Bu videoyu muhtemelen alırım. Umarım keyif alırsınız. Video hoşunuza giderse beğenip kanala abone olmak isterseniz sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.